En az bir kere giydiği kıyafetlere ihtiyacı var. Sakın onları yıkama. Ayrıca bir tutam saçı ve değerli bir eşyası lazım.
Beyzbol eldiveni olur mu?
Eldiven, oyuncak, hepsi olur. O eşyaya değer verdiği sürece sorun yok.
Gerçekten işe yarıyor mu?
Verdikleri parayı geri isteyen olmadı. Tada! Gelin ve bakın. Ne düşündüğünü söyle. Harika olduğunu söyle.
Ben... Bence...
Bence bu saçma bir kukla. Aşırı pahalı saçma bir kukla.
O tabii. Hmm. Çekinme. Yakından bak. Hadi.
Ah, bu benim bebeğim. Ah. Oh, seni çok özledim.
Hadi bakalım dostum. Saçma dediğin kuklanın elini tut.
Bırak şunu Jenna. Bir dakika durup bunu düşünelim.
Düşündüm zaten. Al bu da diğer yarısı.
Tebrik ederim. Kukla sizindir. Şimdi kullanım kılavuzuna geçelim. Çocuğunuzun yaşadığı bu ev ondan manevi izler taşıyor. Bu ev onun eski benliğinin enerjisiyle dolu. Kukla bu enerjiyi yönlendirecek olan vasıta. Ama evin dışında, dışarıda sadece bir kukla.
Kullanım kılavuzunun uzunca bir uyarı listesi içerdiğine dair bir hisse kapıldım.
Sadece bir tane. Bu kum saatinin bir turundan daha uzun süre onunla vakit geçirmeyin. Asla. Süre dolunca kuklayı bir günlüğüne kutusuna geri koymalısınız.
Peki ya süreyi aşarsak ne olur?
Ürünlerim uyuşturucu gibidir dostum. İyiye kullanırsan eğlenirsin. Ama kötüye kullanımı tehlikelidir. Bu kuralı yok sayarsan kendini kaybetmeye başlarsın. Gerçekten kaybedersin. Bir yalana inanırsın. Kuklanın gerçek olduğuna inanırsın. Bir süre sonra illüzyonun oluşumu için kuklaya dokunman bile gerekmez. Kanseri, kazayı, çocuğunuza olanları unutursunuz.
Bırak şunu iyice.
Kuklanın bir kukla olduğunu unutursunuz. Gerçek hatıralar zihinden silinir ve oluşan boşluklar bu hayali görüntülerle doldurulur.
Şu resme bir bak.
Böyle bir şey olursa sorumluluk kabul etmem. Çünkü sizi uyardım.
<laughs> İşte uçak geliyor. Om num num num. Nasıl, güzel mi? Annecik için ağzını kocaman aç bakalım. <gasps> Hmm. <laughs> Hmm, aferin. Oh, <laughs> düşürdün. Hazır mısın? İşte bir tane daha geliyor. <gasps>
Günaydın. Tüm gece onunla birlikte miydin? Cenaze töreninden sonra sana söylediklerimi hatırlıyorum da... hayatın bazen acımasız bir kahpe olabileceğini söylemiştim sana. Ama ne yaşarsak yaşayalım, hepimizin içinde zor zamanları atlatacak bir güç var. Bu gücün varlığını unutsak bile o güç hala içimizdedir. Sen gücüne tekrar kavuşana kadar ikimiz için de güçlü olabileceğimi söylemiştim.
<laughs> Bu tam anlamıyla bir saçmalıktı. Güçlü olmadığım ortaya çıktı. Şu anda birbirimize ihtiyacımız var. Bunu beraber atlatmalıyız. Yoksa paramparça olacağız. Ne diyorsun Jenna?
Hangi cenaze töreni?
<laughs> O kuklayı kutuya geri koymalısın.
Oğlumu bir kutuya koymayacağım.
O senin oğlun değil.
Ah! Ay, yapma! Ah, canımı acıtıyorsun.
Sen de benim.
Ah! Ne, ne yapıyorsun?
Seni dışarı çıkardığımda elindeki şeyin gerçekte ne olduğunu göreceksin. Buna izin vererek hata etmişim. Kendini kaybediyordu ve ne yapacağımı bilemedim. Bu yüzden kuklayı eline almaması için onu... onu sakladım. O... bileklerini kesti.
Sorumluluk kabul etmeyeceğimi söylemiştim dostum.
Karımı geri istiyorum. Ona ihtiyacım var.
En az bir kez giydiği kıyafetlere ihtiyacım var. Onları sakın yıkama. Ayrıca saçından bir tutam lazım. Ve değer verdiği bir eşyası.
Çok, çok, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bir daha bunu asla yapmayacağım. Çok özür dilerim. Seni çok seviyorum. Yetişkinlerde de işe yarıyor mu bu?
Verdikleri parayı geri isteyen olmadı.